Hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Survival, Survival'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Yanında yine Serhat var. Yani devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz yani. Öyle. Tam ben burada kalmıştım. Hatırlarsanız. Ve şu anda zamanlayıcımız var. Yani benim zamanlayıcım var. Ve Serhat. Merhaba de.
Evdeyim.
Tamam.
Evdeyim baba.
Bir saniye ya. Zamanlayıcı yanlışlıkla oluyormuş.
Ya.
Ee, on beş dakika olacak bu videomuz. Çünkü geçen videomuz Serhat sayesinde yirmi üç dakika oldu.
Ben ne yaptım?
Giren bana giriyor çünkü.
Ben ne yaptım? Bir dakika, ben ne yaptım? Onu söyle bana bakayım.
Uzun tut dedin, uzun tuttuk.
Ama hayatta kalma uzun olabiliyorsun. Kanka.
Lan beynim zonkluyor lan.
Neden?
Bilmiyorum. Şu anda beynim zonkluyor bildiğin.
Çok komiksin.
Oğlum ben bir rahatlayacağım bir saniye. Arkadaşlar bir iki dakikaya geleceğim ben. Ah. Lan çok kötüyüm lan.
Ahmet kafayı yerken sizi.
Oğlum şu anda ciddiyim lan. Beyin, beynim zonkluyor.
Tabi lan, sabahtan akşama kadar bilgisayar oynarsa.
Aynı sen.
Ben ulan ben daha bugün oturuyorum. Hafta içi oturmuyorum. Kafayı mı yiyorsun?
Ben de. Ben de hafta içi oturuyorum.
Benim vizeler başlıyor.
Sen kaçıncı sınıfsın oğlum? Vize diyorum.
Altı. Sen?
yedi.
Ha.
sekiz. Şaka altı ben değil.
Ben sekiz.
He.
Ben oğlum Teok'tayım lan. Şey, siz, siz okul yok değil mi?
Ne ne?
Perşembe günü. Şaka şaka.
Aynen.
Teok.
Oğlum bize yirmi üç Nisan'da da okul yok.
Teok.
Gençlerle Gençler Bayramı'nda da yok. Yani on dokuz Mayıs'ta. İşçi Bayramı'nda zaten okul yok.
Kanka gel. Chest'ten sana ne vereceğim, gel. Eve gel bir. Bak gel sana hediye.
Oh be. Beynim zonklaması geçti.
Gel. Aha.
Skinim şekil lan benim. Değil mi?
Sen mi yaptın onu?
Aynen.
Ha. Lan arkanda cam var onun da.
Dur. Şöyle. Abi ya şu şuradaki her şeyi taşı. Başka bir tarafa taşı.
Neden?
Şuraları açalım.
Ben şimdi taşıyamam çünkü odun lazım.
Orantısız oluyor. Şuraları kıracağım zaten.
Odun var mı sende? Dur bende var. Heh. Yeter o bize.
Var lan, şaka yapma.
Lan yanlışlıkla odun yaptım ya. Balta.
Kanka uyuyalım mı la?
Kanka daha gece bile değil.
Yatak yaptım bak.
Gece değil.
Gel gel gel.
Kanka yalnız neyse şey. Oğlum ya yemek ver.
Anladın sen.
Yemek ver. Lan demir kazma yaptım.
Bende şey var kanka. İki tane pişmiş domuz eti var. Yok hiçbir şey yok. Değil mi?
Oğlum ya çabuk at.
Gel.
Öleceğim. Gelemem.
Dur geliyorum ben. Aha al.
Gel.
Al akıllı.
Şu anda arkadaşlar domuz eti yemeye mecbur. La bir tane mi verilir lan?
Pişmiş o.
İki açlık barım kaldı diyorum çocuğa.
Kaç tane kaldı şimdi sana?
Dört buçuk.
Benim bir tane. Kanka o zombiler çıkmadan biz en iyisi yatalım.
Aynen. Sonra başımıza hiç açıyor o şerefsizler.
Kanka bir de evi tamamlayamadık bir.
Aynen ha.
Ya.
yirmi üç dakikada bir ev tamamlanıyor.
Ay yağmur yağdı.
Allah!
Yat yat.
Arkadaşlar bunu yapmam lazım. Bunu yapmam lazım arkadaşlar. Çok özür dilerim. Yat. Kanka uyu. Sesin şeye geliyor oğlum. Sesin çok kötü şu anda. Videoya da yansıyor. Sesin şu anda gitti. Alo. Serhat. Oğlum sesin gitti. E, e, e diye geliyor sesin. Ne? Alo. Oğlum zombiler geliyor. Çabuk ol uyu. Uyu uyu.
Uyu. Ahmet uyusana.
Oğlum sen uyumuyor. Ha uyuyor. Geliyorum. Bir saniye. Elim boş alacağım. Yoksa yatamıyorum.
Hadi.
Yat hadi. Hangi yatağa yatacaksın ona göre. Buna.
Hadi.
Araya duvar alacağım bir saniye.
Ne oldu kanka?
Gelin zor. Bak Enderman'in gözüne baktım.
Kanka onu öldürelim mi?
Ya kanka uyusana ya.
Oğlum Enderman'ı öldürelim.
Ya hayır uyu diyorum. O kapak geliyor.
Gel. Siktir geliyor. Ha!
Yanına. Chest odasına geç. Chest odasına geç. İki blok arkamda gel. İki blokta bir bok yapamıyor.
Ha!
Bekle.
Abi bok yedik.
Osura osura ölecek şimdi.
La osurma lan, videoya çıkıyor.
Aa geldi geldi.
Çık kanka. Kanka çık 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 çık, içeri gir sen. İçeri gir. Sana dalıyor oğlum, içeri gir.
Yok yok bitti.
Enderman. Ha suya girince öldü o. Vallahi oldu. Oğlum ya. Ben bir tuşa basıyorum. X-ray gibi bir şey oluyor bende.
Kanka hemen biz en iyisi bir uyuyalım.
Aynen.
Uyu. Monster yanımızda canavar var. Hem de ona bakıyorum şimdi tip tip. Kılıç yapmamız gerekiyor. Ben yapıyorum bekle.
Oğlum ya cam var mı?
Benim var.
Tamam şuraları döşesene.
Ay cam de, aa, ben can anladım. Sana kılıç kılıç attım ve tepemde zombi var.
Oğlum cam cam. Aa,
Kestim. Aa kılıç attım, aldın mı?
hayır sana geldi.
Aa.
Oğlum ya yemek lazım bana. Ya gitti bunu attı ya.
Ne lan? Aa zo Enderman. Ender. Tepemizde gel gel gel.
Anne. Şerefsiz. Şerefsiz. Cidden orada.
Yaklaşsa vuracağım da. Kanka uyuyalım mı?
Kanka gözüne bak. Ender incisi lazım bize, gözüne bak. Bak lan ipne.
Hmm. Aha baktı. Geliyor.
Aa! Ben de.
Ya kaçtı ya. Kaçmasın.
Osurma ya.
Aa gel.
Arkanda.
Geldi geldi.
Enderman osurmasan diyorum yavrum.
Bak tam burada kanka. Evin tam arkasına bak.
Şerefsiz. Eee mal. Salak salak mal.
Lan vurdu lan oradan bana. Kanka vursana sen gidip.
Amına kodum. Amına kodum. Öldü ben.
Ya Ender incisi çıkmadı.
Ölüyorum. Ölüyorum. Lan bittiniz ya. Siz bittiniz lan. Kanka bana yardım. İki zombi versus tek.
Geliyorum.
Sudayım.
Hua.
Sana doğru ittim bir tanesini.
Kestim biraz. La. Aa köylü zombi mi bu lan? Kestim. Oğlum ya bizim en kısa sürede enç masası yapmamız lazım.
Kanka hadi uyuyalım. Uyu uyu hemen uyu.
Al.
Aha örümcek geliyor.
Abi çabuk uyu.
Yakın.
Uyu.
Lan örümcek.
Saldıramaz. Uyurken bize saldıramıyor.
Uyuyamadım ki şimdi uyudum. Ha. Uyandığımız gibi yaratıklara dalıyoruz.
Oğlum benim canım çok az. Dört kalp.
Kanka dibimizde.
Abi benim dört kalp canım kaldı. Ben dalamam.
Kanka yanıyorlar zaten.
Bir saniye ben bütün itemlerimi bırakıyorum. Kanka canları döşeyelim gel.
Kanka ben. Ha kestim be. İskelet kestim bir tane. Bombil çıktı. Bombil.
Kanka sen texture pack kullanıyor musun?
Aa, sen? Kanka yardım istiyorum senden.
Kanka şu anda canları döşüyorum. Kaç oğlum eve kaç. O kadar da değil. Eve kaç kanka.
Eve kaçmayacağım. Zombi var. İki tane iskelet var. Onlardan çok güzel şeyler çıkacak. Aha okladı lan bir tane.
Benim gör.
Kanka zombi. Öldü zaten.
Mal. Bildim mal. Velet var var. Ha Enderman. Enderman çanklar yüklenmeden gördüm. Şurada.
Lan veleti kesemeyeceğim ha ben.
Kanka çık. Efendim. Enderman alarmı. Efendim. Tamam. Topla.
Nerede? Gel. Camın önünde dedim ben. Ee, alo. Alo. Aa ben ölmüşüm lan. Neyse. Bir, bir dakikamız kaldı arkadaşlar. Şimdi bitirmeyeceğim. Evi bitirelim oğlum ya. Bir dakikamız kaldı.
Tamam hemen sen ağaç kaz. Oyundan neden ayrıldı?
Yanlışlıkla.
Ben de çıkacağım birazdan o zaman oyundan kesin.
Neyse arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Hoşça.